Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game.
Günaydın arkadaşlar. Biz kampa gidiyoruz. Bugün tarih 5 Haziran 2025. Yanımızda bugün Doruk var. Doruk benim kuzenim. Doruk. Merhaba. Yaren'le Damla da geliyor. Onlar burada değiller şu an. Ulaştılar. Böyle yani.
Evet, yola çıktık. Kampa gidiyoruz. Güzel.
Merhaba arkadaşlar. Kuzenlerle bir kampa gidelim dedik. Sabah sabah Ulaş Salah'la da çok kavga ettik. Çok affedersiniz, ağzımı bozdum ama çok sinirlendirdi beni. Şimdi yoldayız. Ulaş, bir şey diyecek misin? Damlamızı aldık. Çok mutlu Damla. Sabah sabah uyandı.
Günaydın.
Pardon lan. Oraya araba altına çalışıyorum.
Gayet güler yüzlüyüm.
Şimdi Yaren Opet'e gidelim gel dedik. Şu Bornova metronun karşısındaki Opet'e. O petrol ofisine gitmiş. Daha ilerideki petrol ofisine. Böyle de bir kuzenimiz var işte, Yaren. Adı da Yaren. Koş koş koş.
Oradan değil, diğer taraf.
Ya buradan bilsin, sağa kayın şimdi bir sonra.
Koyayım mı eşyaları?
Şey. Evet, yola çıktık. Şu an ekip tamamlandı. Gergin şoförümüz, arkada pozitif ikilimiz ve somurtkan üçüncümüz. Biz çok gerginiz Ulaş'ta, sürekli kavga ettiriyoruz. O anları maalesef kameraya çekemiyoruz. Prim vermek istemiyorum kimseye. Ulaş'la kavgalarımızı komikliğinden kaynaklı. Öyle, şu an her şey çok normal. Birazdan bir yerde duracağız. Fırında vesaire bir şeyler atıştıracağız. Çünkü kahvaltı etmedik. Yumurta haşladık sadece. Bu kadar arkadaşlar. Yazlık yer Migros'u mudur peki?
Yer yok.
Yazlık yer Migros'u mudur?
Evet, yazlık Migros.
Aynen öyle.
Yazlık Migros'a geldik. Yeriz.
Abi.
Avel avel. Avel avel ne de var sende?
Avel avel.
Başka ne alalım?
Ne alalım?
Ne?
Bir şey diyeceğim, neden? Sinek olur mu çok?
Bunlar vücuda sıkılacak şeyler mi?
Sinek çok olmaz. Evet.
Evet, sinek çok olur mu
Alalım.
Çok olmaz sinek.
işte? Aldık geçtik.
Kendime bakacağım.
Al bak.
Çok kötü.
Evet, hesap zamanı. Bir sürü şey aldım.
Çakmak Deniz. Arabada çakmak.
Arkadaşlar, alışverişi yaptık.
Evet arkadaşlar.
Evet
Her şeyi Deniz taşıdı.
Yaren 2 saattir video çektiğini zannediyor ama video çekmiyormuş.
arkadaşlar. Biz bugün kampa geç kalacağız.
Geç kalacağız.
Bu kadardı. Ani bir kararla kahvaltımızı çıktığımız yazlık Migros'tan burada yapmaya karar verdik. Ne olacak ki?
Ne başlayalım?
Kahvaltı. Kahvaltı.
Çekme kardeşim.
Evet arkadaşlar, biz kamp yerine geldik.
Biz değil.
Karşıda görüyorsunuz.
Oğlum ben diyorum bu kız.
Evet, yolculuk nasıl geçti Yare?
Çok güzel. Kulaklar biraz ağrıyor ama.
Kulaklar birazcık ağrıyor Damla Hanım.
Harikaydı.
Harikaydı. Yolculuktan memnun kaldıysanız ne mutlu bize.
Kaldım. <laughs>
Ben de şapkamı takayım hemen. Şapkamı çıkartamadım. Aşkın ateşi yakarım.
Mersin'deki koyumuz.
Doruk, yolculuk nasıl geçti? Duygu ve düşüncelerini alalım.
Yorucuydu.
Yorucu, ne yaptın oğlum oturmak dışında?
Kucağımda eşya taşıdım.
Ulaş Bey. Ulaş Bey. Ulaş Bey.
Sayın mı ezberle?
Ulaş'la çok kavga ettik de yolda. Tadı tuzu, tadı biberi tuzu yani bu da. Evet, şimdi biz aşağı iniyoruz. Bakın şöyle bir patika kamp yerimize geldik. Şöyle bir mekan. Günübirlikçiler gidince tamamen bizim olacak. Keşif yapmaya gidiyoruz. Hala biz çadırları şöyle güneş arkamız önümüze alalım. Çadırları hala kurmadık. Çünkü hala bir sürü insan var burada.
Çadırlardan biz sorumlu değiliz.
Çadırlardan Ulaş kuracak çadırı.
Ulaş Bey uyuyor.
Ulaş uyuyor. Gidelim.
Aynısı. Alsay kahramanlardan sonrasını düşünmezsen aynısı.
Seni çok harika bir yere götüreceğim.
Seni çok havalı bir yere götüreceğim.
Hadi bakalım.
Sıkı giy.
Peki.
Evet.
Arkadaşlar elimde gördüğünüz şey deniz kestanesi. Şöyle içine bakayım. Yarısı kesilmiş ama bunu kırmışlar. Denizin içinde biz dalış yaparken hocalarımız deniz kestanesini ellerine alıp taşla kırıp böyle ortaya koyuyorlar ve ellerine gelip balıklar o deniz kestanesinin içindeki şeyi yiyorlar böyle. Adını bilmiyorum ama böyle tatlı herhalde, güzel bir şey. İnsanlar da yiyor bunu. İnsanlar da yiyor.
Buradan da herkesten yorum alacağım.
Burası çok güzel. Bayıldım. İyi ki gelmişiz.
Tavsiye ediyor musun?
Evet.
Aşırı güzel bir yer. Böyle dünyanın başlangıcı gibi bir yer şu an.
Herkese tavsiye ediyor musun gelmesi?
Ediyorum tabii ki de.
Arkadaşlar, mükemmel bir çadırlarımızı kurduk, ateşimizi yaktık. Manzara mükemmel, deniz mükemmel her zamanki gibi. Böyle de bir, biz de böyle işte, ortamımız da böyle. Çok chill bir ortam. Ateşimiz yanıyor. Ulaş.
<laughs> O kadar gergin. Nasıl kesiyorsun sucukları? Kare küp küp mü?
Ulaş. Ulaş'la çok kavga et. Küp küp kesme, böyle uzunlamasına kes. Mangalda pişireceğiz çünkü. Ulaş'la çok kavga ettik çünkü Ulaş hiçbir iş yapmıyor. Benim yaptığım işleri de çok basit görüyor. İyi ki bir şunu yaptın, iyi ki bunu yaptın deyip duruyor. Haksız mıyım?
Haklı bu arada.
Haklıyım. Haksız mıyım?
Ben haklıyım.
Doruk haklıymış.
Ben tarafsız bir
Sucuk ekmek yiyeceğiz bugünkü akşam yemeğimiz. Bir de ateşte patates yapacağız.
I just a quiet boy that is out of focus. I guess I'll just sit here, baby, until you notice. Could you say out loud, is it strange to hear from your mouth?
Aa, kameraman hoş geldin. Saçında böcek var bu arada.
Benim mi?
Aynen. Diğer tarafında.
Ne? Damla.
Diğer <laughs> tarafında. Arkadaşlar patateslerimizi <clears throat> önce yağlı kağıda sonra da alüminyum folyoya sarıp ateşe atıyoruz.
Olmuyorum kardeşim, canım öyle. Ya zaten ben senin
Aa.
Biraz uzun sürecek bunların olması.
yanına geldim. Geri zekalı. Oo.
Ama yapacak bir şey yok yani.
Hoş geldin yani.
Sadece sen diyor. Ben diyor şimdi. Biz. <laughs> Onlar. Onu göremedim ya.
Neden bilmiyormuşsun konuşma.
Gözleri olsa görürsün. Bıraksana, ben oynuyorum ateşle.
Çok güzel değil mi ateş ya? Ayağımızı istiyoruz. Aramıza da
Gidiyordum arkama ama aşk yazıyor.
Bilmeden kaderime kızıyormuş. Hepsini çiziyormuş sayfalarca. Sen gelmeden, sevmeden. Özgecim bu sana gelsin. Aşk beni yazıyor. Kötü oldu ya, kötü geldi. <laughs> Bilmeden kaderime kızıyor.
Günaydın arkadaşlar. Saat sabah 5. Birden uyandım. Manzaranın tadını çıkarıyorum. Birazdan kahvemi yapacağım bu manzara eşliğinde. Manzaramız böyle. Arkadaşlar günaydın. Saat sabah 9. İkinci gündeyiz. <clears throat> Üçüncü günde miyiz biz şu an? 2 ve neyse sabah kahvemizi yapıyoruz. Közde. Arkadaşlar şimdi paletle birazcık açılacağız ve gözlüklü. Birazdan. Burada Damla bize kahvaltı hazırlıyor.
Günaydın.
Ekmek arası ekmek yiyeceğiz bugün.
Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it's colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold.
Go for the moon. Go for the moon. Go for the moon. Go, go, go for the moon.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold.
Only shooting stars. Somebody once asked, could I spare some change for gas? I need to get myself away from this place. I said, yep, what a concept. I could use a little
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi dondurma yemeye geldik. Foça'da çok meşhur bir dondurmacı var.
Rokamber.
Çek reklam.
Çek bebeklik tenimi çek.
Belki bedavaya dondurma yeriz.
Dostum düşmanım çek.
Doruk hala halinden memnun değil.
Popüler kültür kölesi bu.
Çocuğu hem kampa getiriyorum hem de ünlü bir yerde dondurma yediriyorum ama hala yok popüler kültür kölesi, yok 10 lira daha pahalıymış burası diğer yerlerden. Yok şöyle, yok böyle. Tam 10 lira farkını ben vereceğim.
Oğlum böğürtlen yok lan.
Böyle yaren
Misafirin ben senin. Sen bedavaya.
Ben dondurma yiyeceğim.
Beni çekmeyin abla.
Ben hemen gülüyorum sana.
Hacı el sallama, bir şeyler de söyle bana.
Ben dondurma yemek istiyorum sadece. Ve daha demin haklı olduğum anlaşıldı. Güneş ışınları
Abartma
Güneş
konusunda.
Allah Allah, ne abartı bir kız ya.
ışınları Damla biraz güneşten fazla ağlayan bir insan da.
Evet ya. Sus artık karı.
Sevmiyorum. Ne var?
Sus artık, sus.
Sevmiyorum.
Yeter.
Allah Allah.